Al, bol soğanlı tam sevdiği gibi.
Sağ ol Cihan. Sen hala küs müsün bana?
Beraber sinemaya gidecektik. Sen unuttun gittin. Murat Hoca'nın dışında hiçbir şey gözün görmez oldu be Hasret. Tamam tamam, ye balığını. Affettim seni. Hasret, bunlar senin canını mı sıktı? Yoksa o Murat denen herif mi senin canını sıkıyor?
Ya aman yok bir şey be. Ne sıkacak o benim canımı? Hadi sen de ye balığını. Hadi.
Yok sende bir şey var. Anlat artık ya.
Benim üstüme bahse girmişler be Cihan.
Ne bahsi? Kim girmiş?
O Murat Hoca ile Levent. Levent demiş ki bundan bir olmaz.
He.
Murat Hoca da olur demiş. Levent o antik arabasını koymuş ortaya. Murat Hoca da bestesini. Oyuncak olmuşum da haberim yokmuş anlayacağına.
Ulan var ya.
Aman Cihan dur be, hemen parlama öyle.
Ya.
Akıllı olmamız lazım.
Ya ben diyorum zaten bu işin içinde bir iş var diyorum. Bunlar çıkarı olmadan iş yapmaz diyorum. Meğer dertleri buymuş yani ha.
Oynasınlar bakalım oyunlarını. Bakalım eğlenen kim olacak?
Hasta vista baby, mest et beni, durma kalk ayağa, sahne bizim ve de flow'umu hisset.
Kadir, mahalle orkestrasına dönmüşsün yine. Hani gelecektin? İş istiyordun oğlum.
Ya geleceğim geleceğim de işte. Bugün yarın derken olmadı. Ama geleceğim.
Geleceksin geleceksin de ne zaman geleceksin? Çıkmaz ayın.
Kadir, Kadir baksana lan baban ne getiriyor.
Beni bekleme.
Ulan kuşbaşı şopar. Sorarım bunun hesabını sana. Hadi naş.
Biz bununla kesin yarışmayı kazanırız. Tabii oğlum, baksana şuna. Çok şahane bir şey lan.
Ne diyordu o zongur?
Bir şey dediği yok ya. Anneni gör falan diyor. Hep aynı şeyler.
Bana bak, üstüne çok düşerse söyle bana, dilini keseyim onun.
Bana bak, üstüne çok düşerse söyle bize, dilini koparırız onun. Adamımız var.
He. Al bakalım.
Yok ya, bir şey dediği yok. Neyse baba, biz şu klavyeye bir bakalım. Depoya gidiyoruz biz.
Tamam, hadi gidin bakalım.
Hadi gitsinler gitsinler.
<laughs>
Yeni evler yaptılar.
Öğretmen olacakmış. İstemeye gelecekler haftaya, biliyor musun?
Onlar da bizim gibi çalışan değil mi?
Tabii ama onlar da her...
Merhaba, hoş geldiniz Ethem Bey. Buyurun.
Hoş bulduk Koray.
Buyurun. Sizi her gördüğümde evin ne kadar eksik olduğunu bir kez daha hatırlıyorum Ethem Bey.
Ah Nakiyeciğim, teşekkür ederim.
Keşke yeniden eve dönseniz. Nesrin Hanım yukarıda, buyurun.
Tamam.
Kin benim nefretim, buna eminim sen. Sus kalem yazar buna kefilim. Çok tatlısın, düştü şekerim rap hop. Kadir bırak oğlum, baksana orada lan bu. Anla oğlum artık, makine bozuk. Bırak zaten çalışsa bile bir tuşu eksik bunun. Bırak yeni bir şey deneyelim.
Senin aldığın makine de böyle olur zaten. Çöpten aşırma. Görürsün baba, sen görürsün. Makine neymiş, nasıl olurmuş görürsün.
Hoş geldin. Nasıl geçti toplantı? İyi miydi?
Gayet iyiydi. Hasret geldi mi?
Yo, gelmedi. Sizinle birlikte değil miydi? Ama Ethem Bey geldi. Yukarıda. Nesrin Hanım'ın yanında. Alayım Murat.
İnanamıyorum. Dün tablodaydı, bugün kulaklarımda. Çok şık.
Kevork Usta'nın eline sağlık. Kırmadı beni sağ olsun. Bütün akşam çalıştı. Benim yüzümden akşam rakısını bile içemedi.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Bir an için şu dargınlığından vazgeçemiyorsun. Anın tadını çıkar.
Anın tadını çıkartıyorum. Hadi aşağı inelim.